Biz de normalde hiçbir geziye katılmayız. Bunu bir anda herkesin katılası falan tuttu. Arkadaşlar bu gezi hiç güzel gitmiyor.
Ben Osmanlıca okurum bu arada.
Hangisi gerçek anlayın.
Burada ilk geldiğimiz yer paramız bitti diyorsunuz.
Ben yapıyorum. Çıkıyorum siteden. <laughs> Şaka gibi bu saatte benim ne işim var yani. Evde uyumak varken Çanakkale nedir arkadaşlar? Ama Çanakkale'ye gidiyoruz. Okul gezi yapıyor. Biz de normalde hiçbir geziye katılmayız. Bunu bir anda herkesin katılası falan tuttu.
Hani okula almıyorlar ama annemin umurunda değil. Şey falan yapsa hani biz gidiyoruz. <laughs> Annemler de gitti şimdi biz.
Aa açık.
Ya bu Ecrin abi eve geri.
Arkadaşlar okula bizi almıyorlar.
Biz siz.
Bize hoca dedi ki 11 buçuk. Nerede tuvalet? Işık niye yanmıyor kanka? <laughs> Işık yok.
Korkuyorum.
Kaç o?
226.
Ya niye 203 almadın salak?
203 bordo falandı. Bir de kırmızı ruj getirseydik.
Zera
Arkadaşlar şimdi çok
Gördüm.
Ya şu arkadaşlarınızı çağırır mısınız?
güzeliz.
Şurada toplanalım. Burada toplanalım.
Hocam biz bir dışarı çıkıyoruz bahçeye.
Herkes gitti. Evet biz şu an bir güzel bir ışık bulmamız lazım.
Görüşürüz hocam.
Gece 12'de bana anons yaptıracak.
Dur çanta. Oha şuraya bir gel. Bak Latina makeup.
Tam burada da dört kişilik yer var sığmıyor diye var. Ayıp şey arabada Işık kalitesi falan beni benden aldı yani.
Ne yapalım o kadar yetiyor. Telefonu.
2500 de bu falan.
Çok güzel başladı.
Beni ayıran şey karakterim ya.
Verdiyse beraber gidiyoruz. İnşallah da güzel bir gezi olacak. Gittiğimiz gibi geri geleceğiz inşallah. Sizden ricam Çanakkale'de toplu halde hareket etmemiz arkadaşlar. Yani başımıza
Burada da var ama gerçekten.
Sesim geliyor değil mi her yere?
En güzel kızlardan ben.
Beni çekiyorsun sen.
Evet.
Emir çok mutlu. Simsiyah oldu lan.
Zaten söyledim.
Annem aramıştı beni bu arada.
Niye peki hırkasız çıktı?
Çok soğuk. Arkadaşlar.
Ne yaptım ben? Videoyu annem falan izler. Ne değerlenecek?
Ay aşırı cilvelisin ya.
Ay köprü. Şimdi İstanbul'da köprü Kanka bak YouTube'a böyle şeyler koyuyorsun. Sonra ben kendimi görüp deli oluyorum ya.
Koy. Koymak için çekiyorum zaten.
Ama ben sana diyorum ki buraları koyma. Buraları kes kanka. Mesela geçen YouTube videosunda buraları kes. Ona telif attım biliyorsun değil mi? Ben şu an intihar etmek istiyorum.
Ben şu camı açıp fırlamam.
Şu an
Sonra ne kadar güzel oldun. Daha da sinir krizi geçirirsin.
Aç, açtılar sanki arabayı. Sen düz dursan.
Duruyorum.
Düz dur.
Durdum.
Hayır şey perdeyi kapatsana güneş geliyor tam şey yapamıyorum.
Tamam.
Şeyi aç.
Ben de.
Ne diyor?
Sen demiyorum.
Okey. Kaç 160 mı oluyor?
Evet.
Ya ben neyim işte sayısalcı olduğum için.
Oo.
Yaşlarında. Merhaba arkadaşlar attı. Oğlum saat 8.
Oturuyoruz.
Ağzını gördünüz insan öğretmenim.
Evet, bu Ersin Hoca.
Şu an neredeyiz biz?
Şu an biz e, deniz manzaralı sanı.
Bastığın yeri toprak diyerek geçme. Gökdelen görmedim.
Hocam ne alaka şimdi?
Sakın onu yayınlanma ha.
Ben buraları keseceğim.
Ay orada.
Siz fizik hocasısınız.
He. Kardeşim.
Nereden anlarsınız? Hocam saçım zaten bozuldu ya.
Bir biz kaldık farkında mısınız?
E gidelim o zaman.
Hadi yavaş yavaş bize gidelim.
Paramız da bitti. Bize buradan hediyelik bir şey de almadınız.
Kızım daha bismillah ilk geldiğimiz yer paramız bitti diyorsunuz.
Ee,
Bir kahveyle param biter ya. Şu anda dikkat edersen gökyüzü çok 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 güzel.
yaşamam. Ben kötü çıkıyorum.
Bir de diyorlar ki fırtına kopacak, şu olacak, yok turuncu uyarı, yok kırmızı uyarı.
Aa, bize bu arada 27 derece olacak dediler.
Ya o hikaye onu sallıyor.
Ya.
Yok sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Öğrenci olmayanlar daha fazla.
Cidden.
Tüm
Aa, cidden. Bu 2010'lu Ah, neyim be?
Sen çok şey.
Kes. Ya bu bizim mi?
Dur olur.
Biliyor musun şimdi?
Evet.
Aldığım şey iki dakikada bozuldu.
<laughs> Git iade et.
Öyle yapacağım.
Ne sigara mı içiyorsun? Niye aldın onu?
Hayır. Şey koleksiyon.
Kucağında değil, sırtında kaldırdı. Doğru Anatolia'ya yapılmıştı. Ama ilk yanı için dağın zirvesine nakşedilmiştir. Yanında göreceğiniz
Arkadaşlar bu gezi hiç güzel gitmiyor. Bir şey çekemiyorum çünkü. Bir şey yapmıyoruz. Ne yaptığımızı anlat Elif.
Hiçbir şey yapmadık.
Bak işte. Sonra yolda şarkı dinlememize kızlar.
Boşuna.
Uyuyor numarası falan yapıyoruz.
Gelmiyor musunuz ya?
Hadi.
Ya müzeye gidelim. Yatmaya mı geldiniz otobüste?
Hadi.
Herkese.
Yoruldum.
Hadi kalk koş.
Çanakkale otobüsü uyumak için geldim.
Hadi.
Arkadaşlar fiziğine bakın. Kum saati maşallah. Yemek falan verin ya. Yazık şu an üzüldüm. Ya benden niye uzak yürüyorsun mesela? Ne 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 demeye çalışıyorsun?
Sen de yere peşimden gelirsin diye düşünmüştüm. Bize şurası. Bursa kıvırcığı.
Müzeye gireceğiz. Kimliğimizi almadık.
Benim kimliğim çantamda.
Benim de.
Gerek yok olur yazınızı göstereceğim kızlar. Devam edin.
İsterler mi sence? Okuldayız yani.
Ya ne bileyim.
İnsanlara bak.
Kanka gerçek değil onlar.
Allah Allah. Hepsi oradan gidiyorsa bir bildikleri var.
Hayır.
Savaş. Allah Allah.
Bu arada gerçek.
Kanka diyor ki ses nereden geliyor? Benim ağzımdan. ben yapıyorum.
Ben yapıyorum.
Şaka yaptım. Duyuyor ki. Sanki bir tık.
Sevebilir miyim?
Hemen sorun
Al bir al. Ay böyle al biraz konuş YouTube'a.
Hi YouTube. Evet.
Benim her yerim ağrıdı yani.
Boydan kombin.
Koltukta, koltukta böyle bükülerek uyudum olabilir mi acaba?
Bir de dön. Bir de dön kanka. Bir dön. Nasıl olmuşum bacım?
Bir, ya hayır çok cringe o.
Bir yorum yapayım.
Ben ondan nefret ediyorum.
Evet çok cringe.
Çok cringe.
Nasıl olmuşum bacım? Bir yorum yapayım.
Aa yuva yapmış oraya bak.
Oha o da mı maket? O da mı maket?
Bak.
Kanka bence o da maket.
Oo.
Sen yapayım mal. Geçin geçin ben Şöyle bir şey yapmıyorum.
Abart arkadaşlar.
Geçsene oğlum. Geç şuradan. Ay bak Özgür.
Hocam YouTube videosundayım. Oha.
Öyle. Evet.
Birinci hafta sigara içmek, yüksek sesle konuşmak kati surette yasaktır.
Çok gerçekçi.
Kafanızı siperden çıkarmayın. Allah bizi utandırmasın.
Özellikle birbirlerini tutuldular.
Hangisi gerçek anlayın.
We'll be up by morning to relieve pressure.
Aa. Aa.
Bak şu an bacakları orada.
Evet. Burun kemerine kadar yapmışlar.
Düşmana göz açtırmayın. Komutanım, düşman aramızdaki defer.
Kanka benim burnumla aradaki farkı falan bu.
Yüzbaşım,
Bak şu.
Bizi içeri sokmuyorlarsa niye bu kadar detaylı yapmışlar?
Bak.
Biz de içeri girmek istiyoruz.
Mahveder diye çocuklar ama biz öyle çocuk değiliz hocam biliyorsunuz değil mi?
Bak. Şuna bir bak.
Hayır bakmayacağım.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
Onu ne çekiyorsun? Şurayı çekmen lazım. Adamın yaptığı icat bu. Ha.
Değil mi?
Burası hastane kızım.
Tamam.
Hastane. Hastane ne işe yarar?
Ama o devirde...
Hastane ne işe yarar?
Ya ben onu demiyorum ya.
Oksijenli su, tentürdiyot, pamuk. Bak bir taraftan çalışıyor.
Çok eski baksana.
Acaba bunun içinde ne var?
Bakalım. O zamana ait.
Acaba bunun içinde ne yazıyor? Duygulandık.
Gözüne toz kaçtı yoksa.
Oo hocam. Anlamını falan.
Hocam Osmanlıca mı bu?
Anlamı ne mesela?
Ben Osmanlıca okurum bu arada.
Oku o zaman.
Okuyamıyorum.
Kalp dış zarı.
İlaçları falan mı anlatıyor aslında?
Hı hı, kalp dış zarı diyor.
Oo. Ciddi. O zamandan Oha.
Baksana.
O... Hocam hocam o çanta o zamandan mı kalmış?
Olabilir. Bizim evde vardır.
Bizde de vardır.
Ha. Zamanımızda vardı bunlar. Hatırlıyor musun?
Vaaz verdim yanlış yapabilirsin.
İsimleri yazıyor mu?
Yazıyor işte üstünde. Doğum tarihleri de yazıyor.
Tamam da bir sürü yazıyor.
Evet biraz hızlı gidin. Beratlarınız da erilecek.
Soyadı kanunu yok ya hani o zaman.
Hocam niye bir sürü? Bir sürü kişi mi var burada?
Yok bir sürü kişi var.
Evet aynen öyle.
Çünkü belli mezarları yok değil mi?
Yavrum belli mezarları yok.
Hocam mesela çok derin kazıp hepsini mi koyuyorlar?
İsimleri kayıt. Hayır, hepsinin nerede olduğu da belli değil.
Hayır zaten hepsi ölüydü.
Sadece bunlar kayıtlı olanlar.
Burada kayıtsız da yatan vardı.
Hangi kayıtsız da yatan var.
Nereye? Hayır 26 derecede yağmur yağmaz mı?
Var mı?
Yağdı ya.
Şu an soğuk mu hava?
Evet.
Soğuk bence. Çok da soğuk değil ama ya.
27 derece.
Hava üşüdü.
27 derece
Hava üşüdü.
Şu an oda sıcaklığında bir hava var burada.
dediler bize.
Çok.
Kaç derece şu an?
Şu an bakıyorum.
Şu an 18 derece yok.
Hissedebiliyor musunuz?
16 derece falan.
Hocam dizlerini söyle.
Burada, burada.
Burada şu anda 16 derece sıcaklık var.
Ya git ya. <laughs> Hocam bu kadar da sallanmaz.
Ya bak bak bak.
E, 16 dediniz siz.
Burası sed bu.
Biz her yer Trabzon.
Seddülbahir.
Hocam ya hiç komik değildi bu.
Yağmur yağıyor. Ne yapacağız?
Ben sana söyledim. Karım kırılıyor dedim. <laughs> Yarım saat kalmaz yağmur yağacak demedim mi?
Hocam yarım saat dediniz ve şu an yarım saat.
Tamam işte daha dur başlamadı.
Aa video çekmeyi unuttum. Şimdi aklıma geldi. Şimdi yemek yiyoruz galiba. Yemek nasıl? Bana getirmediler hala.
Güzel. Ben kamera
İllegal şeyler.
Bizde ne arar? Sen anlat.
Evet. Neredeyse.
Bak Rana Mina'nın YouTube'u. Ya beni böyle çekmeyin.
Hayır.
Demir attım yalnızlığa bir hasret denizinde. Ama ağzı açık zaten aa uyuyor ölü balık gibi. Camı vuruyor vuruyor vuruyor. <laughs> Ama en ufak bir hareket yok. Hani insan rahatsız olur bir kalkar şu tarafa yatar. Yok yani en ufak bir hareket yok.
Ama uyandık Allah'tan.
Parçalayıp falan içinden alıyorum.
Tamam bu arada yaptım.
İnşallah.
Hayır yapmamış. Çeksem çıkacak çekemiyorum. Bir çeksene onu oradan. Sorsak mı abileri?
Evet evet abi.
Sorsana.
Ay çok sağ ol abi.
Full uyuyarak geçiyor arkadaşlar. Ne diyeyim ben buraya?
Salih hocam. Arkadaşlar benim villam şurada. Her gün Kabataş'a gidiyorum, geliyorum. Öyle.
Arkadaşlar video bu kadardı. Aslında çekmem gereken çoğu şeyi çekememişim çünkü çok eğlendik arkadaşlarla. Lise gerçekten çok eğlenceli bir yer. Hocalarımız bize hep şöyle dedi. Büyüdüğünüzde geriye dönüp baktığınızda normal lise günleri aklınızda kalmayacak ama katıldığınız projeler, etkinlikler ve geziler hep aklınızda olacak diye. Biz bir sene boyunca neredeyse tüm etkinliklerin içindeydik. Hem bunlar bize bir sürü bir şey kattı hem biz yaparken çok eğlendik. Liseye yeni geçecek arkadaşlarıma söylüyorum. Zamanın tadını çıkarın. Göz açıp kapayıncaya kadar 9. sınıf bitti. Bundan sonra lisedeki anlarımı bol bol sizlerle paylaşacağım. Ders çalışma günlükleri de gelir tabii ki. Videomu beğendiyseniz ve videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bu şekilde de bu videoyu kapatıyorum. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.